Ne oldu ki? Kurba şey Tosba. Yengeç. Tosba. Yengeç. Yazık lan, ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Şey yapıyor. Yuvasında duruyor. Atası evet. Şey buldu yengeç. Yengeç oğlum. Yengeç bulduk oğlum. Yengeç. Yengeç oğlum. Yengeç yengeç. Yengeç mi geliyor? Nerede seni şey yapma.
Kocaman yengeç buldum.
Pisliği görüyorsunuz. Çocuklarımızı alır mısınız?
Tabii.
Geleceğin doktoru, hakimi, avukatı, savcısı, geleceğin milletvekili, geleceğin belediye başkanları yüzüyor şu andaki pisliğin içerisinde.
Vallahi Kırkgöz çok pislenmiş. Çok pis her yer işte. Biz de buraya bir yere oturduk ama ya her yer pislik içerisinde. Bidonlara atmışlar insanlar. Bira şişeleri, poşetler, çöpler, her yer ortalık çok kötü. Yani buralar böyle olmaması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Yer çöplük, pislik. Yani o görünen köy kılavuzu istemez, her şey ortada. Çocuklarımızın başındayız acaba. Hele ki şu koronavirüs döneminde, işte pozisyon burada.